Suudi Arabistan'ın modern tarihinde hiçbir lider Muhammed bin Selman kadar kısa sürede bu denli büyük bir etki yaratmadı. Petrol gelirleriyle şekillenmiş, katı dini kurallarla çevrili bir toplumun içinden küresel vizyon sahibi bir güç odağı çıkarmaya çalıştı. Fakat her devrim kendi bedelini öder. Onun hikayesi yalnızca bir prensin iktidar yolculuğu değil, Suudi Arabistan'ın 21. yüzyıla ayak uydurma çabasının, gelenekle modernite arasındaki sancılı mücadelenin ilginç öyküsüdür. Kısa sürede yalnızca babasının değil tüm hanedanın güç merkezi haline geldi. Kimisi onu ülkesini geleceğe taşıyan reformcu, kimi ise otoriter bir vizyoner olarak tanımladı. Ama hiç kimse inkar etmedi. Muhammed bin Selman, Suudi Arabistan'ı 1950'lerin petrol monarşisinden çıkarıp 2030'ların dijital ve teknolojik imparatorluğu haline getirmeye çalışan bir adamdı. Suudi kraliyet ailesi 18. yüzyılın ortalarında Muhammed bin Suud ve din adamı Muhammed bin Abdülvehhab arasındaki ittifakla doğdu. Kılıç ve Kur'an'ın işbirliğini simgeliyordu. Siyasi otorite Suud ailesine, dini meşruiyet ise Vehhabi ulemasına aitti. İki asır boyunca bu denge krallığın temel direği oldu. Ancak 21. yüzyıla gelindiğinde bu yapı petrol gelirlerine dayalı ekonomik düzenin altında çatırdamaya başladı. İşte Muhammed bin Selman bu tarihi ittifakı sessizce yıkıp yerine yeni bir sistem kuran lider oldu. Babası Selman bin Abdülaziz, Suudi Arabistan'ın kurucusu Kral Abdülaziz Suud'un oğluydu. Uzun yıllar Riyad valiliği yaptı. Ailesinin en çalışkan, en organize üyelerinden biri olarak biliniyordu. Annesi Fahtah bin Falah bin Sultan, Necid bölgesinin güçlü kabilelerinden El Ajman'a mensuptu. Bu evlilik hem siyasi hem kabilesel açıdan önemli bir ittifaktı. Selman ailesi özellikle Riyad'ın merkezinde devlet bürokrasisiyle iç içe büyüdü. Muhammed bin Selman bu kalabalık ve karmaşık hanedanın 13. çocuğundan biriydi. Kardeşler arasında hem anne hem baba bir olarak en dikkat çekeni oydu. Çünkü daha küçük yaşta dahi, stratejik düşünme yeteneği, yüksek özgüveni ve hırsıyla fark edildi. Aile içindeki yaşça büyük prensler genellikle batıda eğitim alırken Muhammed bin Selman ülkesinde kalmayı tercih etti. Kral Suud Üniversitesi'nde aldığı hukuk eğitimi onun yönetim tarzını belirleyecek ilk temeldi. Prens Selman 2007 yılında Kral Suud Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldu. Bu seçim bile sıradan değildi. Çünkü Suudi prensleri genellikle ekonomi ve askeri eğitim alırdı. Hukuk, sistemin işleyişini kökten anlamayı amaçlayan bir disiplindi. O erken yaşta güç kavramının sadece mirasla değil, yasa ve stratejiyle yönetilebileceğini fark etmişti. Yatırım danışmanlığı, enerji şirketleriyle işbirlikleri ve girişimcilik fonları yönetti. Bu dönemde kurduğu bağlantılar onun hem yerel iş dünyası hem uluslararası finans çevrelerinde tanınmasını sağladı. Fakat asıl dönüm noktası 2009'da babasının danışmanı olarak Riyad valiliğine atanması oldu.
Bu pozisyon devlet içindeki ilk resmi göreviydi. Henüz 24 yaşındaydı. Ama aldığı kararlar valilik bürokrasisinde büyük etki yaratıyordu. O yıllarda Riyad'ın hızla kentleşme süreci yönetiliyor. Altyapı projeleri geliştiriliyor. Şehrin modern görünümü yeniden tasarlanıyordu. Selman bu süreçte yönetsel planlama ve stratejik vizyon konularında tecrübe kazandı. Babası Selman 2012'de Veliaht Prens olduğunda Muhammed bin Selman da Kraliyet Divanı'nda resmi danışman sıfatıyla göreve başladı. 2015 yılı hem krallığın hem Muhammed bin Selman'ın hayatında dönüm noktasıydı. Kral Abdullah'ın ölümüyle birlikte Selman bin Abdülaziz tahta çıktı. Oğlu Muhammed bin Selman 29 yaşında Savunma Bakanı olarak atandı. Suudi tarihinin en genç Savunma Bakanı oldu. Bu atama iki şeyi simgeliyordu. Selman ailesi artık tahtın merkezindeydi ve krallık yeni bir neslin yönetimine geçiyordu. Savunma Bakanı koltuğuna oturduğu gün Muhammed bin Selman'ın yönetim tarzı ortaya çıktı. Hızlı, keskin ve riskli. Henüz birkaç hafta geçmeden Yemen'e askeri operasyon emrini verdi. Bu operasyon onun ismini dünya basınına taşıyacaktı. Mart 2015'te başlatılan Kararlı Fırtına Operasyonu Yemen'deki İran destekli Husi isyanına karşı yürütüldü. Amaç görevden alınan Cumhurbaşkanı Mansur Hadi'yi yeniden iktidara getirmekti. Muhammed bin Selman bu savaşı bölgesel istikrar ve Suni dayanışması adına meşrulaştırdı. Ancak sahadaki gerçek çok daha karmaşıktı. Suudi Arabistan liderliğindeki koalisyon kısa sürede başkent Sana'yı hedef aldı. Hava saldırılarıyla Husileri geri püskürttü. Ama çatışmalar uzadıkça sivil kayıplar arttı. Birleşmiş Milletler raporlarına göre on binlerce sivil hayatını kaybetti. Milyonlarca insan açlık sınırına itildi. Yemen'deki limanlar kapatıldığı için insani yardım akışı kesildi. Uluslararası toplum bu durumu modern çağın en büyük insani krizlerinden biri olarak nitelendirdi. Amerika ve İngiltere Suudi operasyonuna lojistik destek verdi. Ancak iç politikada baskı altına girdiler. Avrupa Parlamentosu Riyad'a silah satışlarını durdurmayı tartıştı. Fakat Muhammed bin Selman geri adım atmadı. Bu savaş onun için sadece askeri değil, ideolojik bir mücadeleydi. İran'ın bölgedeki etkisine karşı durmanın tek simgesiydi. Yemen Savaşı onun liderlik tarzını dünyaya gösterdi. Karar verirken tereddüt etmeyen, sonuç ne olursa olsun kontrolü elden bırakmayan bir yönetici profili vardı. Fakat bu savaşta kazanan olmadı. Ama Muhammed bin Selman kendi sistemini inşa etmeye başladı. Aynı yıl savaşın gölgesinde dev bir ekonomik plan duyuruldu. Vision 2030. Bu plan Suudi ekonomisini petrole bağımlılıktan kurtarmayı hedefliyordu. Küresel enerji dönüşümünün hızlandığı bir dönemde Muhammed bin Selman ülkesini post petrol çağının merkezine taşımak istiyordu. Planın temeli 3 sütuna dayanıyordu. Aramco'nun halka arzı, mega şehir projeleri ve sosyal reformlar. Aramco İPO'su tarihin en büyük halka arzı olarak planlandı. Şirketin %5'inin satışıyla 100 milyar dolarlık gelir hedefleniyordu. Ancak süreç ertelendi.
Sonunda sadece %1,5'luk kısmı satıldı ve 25 milyar dolar gelir elde edildi. Buna rağmen bu adım Suudi ekonomisini uluslararası yatırımcıların radarına soktu. Red Sea Project, Diriyah Gate ve Qiddiya gibi mega projeler ülkeyi turizm, teknoloji ve eğitim merkezine dönüştürme amacını taşıyordu. Neom'un kalbinde The Line adında 170 kilometre uzunluğunda doğrusal bir şehir planlandı. Fakat finansman sorunları nedeniyle 2030'a kadar yalnızca 2,4 kilometrelik kısmının tamamlanabileceği açıklandı. Vision 2030 sadece ekonomik değil toplumsal bir manifestoydu. Muhammed bin Selman bu planla ülkesine modernleşme yol haritası çiziyor. Aynı anda hem yatırımcıları hem gençleri etkilemeye çalışıyordu. Haziran 2017'de ise Suudi Arabistan tarihinin en sessiz ama en büyük saray değişimini yaşadı. Kral Selman oğlu Muhammed bin Selman'ı Veliaht Prensi ilan etti. Bu kararla birlikte eski Veliaht Muhammed bin Naif görevden alındı. Bin Naif, Suudi güvenlik sisteminin mimarıydı. Amerika ile istihbarat ortaklığının da en güçlü ismiydi. Bir gece içinde tüm yetkileri alındı, ev hapsine alındı, telefonuna el konuldu. Resmi açıklama sağlık sorunları dese de diplomatik çevreler bunun bir tasfiye olduğunu biliyordu. Bin Naif'in destekçileri görevden alındı. Yerine Muhammed bin Selman'a sadık isimler getirildi. Bu hamleyle krallığın geleneksel kardeşten kardeşe geçen miras sistemi kırıldı. Yerine baba oğul mirası geldi. Modernleşen ama tekleşen bir monarşi modeliydi. Bu olayla birlikte Muhammed bin Selman, Suudi Arabistan'ın tartışılmaz en güçlü kişisi haline geldi. Artık kararların çoğu doğrudan onun masasından çıkıyordu. Ama o sadece yetkileri devralmakla kalmadı. Sarayın yapısını da kökten değiştirmeye çalıştı. Kasım 2017 Suudi Arabistan tarihinde bir milat oldu. Veliaht Prens, ülkedeki yolsuzlukla mücadele gerekçesiyle yüzlerce prens, bakan ve iş insanını gözaltına aldırdı. Gözaltılar Riyad'daki Ritz-Carlton Oteli'nde gerçekleştirildi. Birkaç gün içinde otel ülkenin en zengin insanların bulunduğu dev bir karakola dönüştü. Aralarında Prens Velid bin Talal, Prens Miteb bin Abdullah, Bakan İbrahim El Asaf, milyarder iş insanı Bekir bin Laden gibi isimler vardı. Operasyonun görünürdeki amacı devlet kaynaklarının kötüye kullanılmasını engellemekti. Ama içeride yaşananlar klasik bir yolsuzluk soruşturmasından çok bir iktidar konsolidasyonu süreciydi. Sorgulamalar haftalarca sürdü. Bazıları varlıklarının önemli bir kısmını devlete devretmek şartıyla serbest bırakıldı. Yaklaşık 107 milyar doların geri kazanıldığı açıklandı. Bu olay Muhammed bin Selman'ın hanedan içindeki rakiplerini ortadan kaldırma hamlesiydi. Kral Abdullah'ın oğulları, özellikle Prens Miteb, yıllardır Savunma Bakanlığı'na denge unsuru olarak görülüyordu. Miteb'in görevden alınmasıyla birlikte Veliaht Prens, ordu, iç güvenlik ve ekonomi üzerinde tam kontrol sağladı. Bundan sonra Suudi Arabistan'da hiçbir prens onun onayı olmadan hareket edemeyecekti.
Ritz-Carlton dönemi Suudi siyasetinde bir korku atmosferi yarattı. Yıllardır devletin refah sisteminden pay alan elitler artık Veliaht Prens'e biat etmek zorundaydı. Uluslararası yatırımcılar kısa süreli bir endişe yaşasa da Muhammed bin Selman'ın temiz sistem iddiası ülke içindeki halk desteğini güçlendirdi. Çünkü halk yıllardır görmezden gelinen yolsuzluklardan bıkmıştı. 2 Ekim 2018 günü gazeteci Cemal Kaşıkçı İstanbul'daki Suudi Başkonsolosluğu'na girdi ve oradan bir daha çıkamadı. Dünya birkaç gün boyunca sessiz kaldı. Ardından Türkiye'nin yürüttüğü soruşturma olayın perde arkasını açığa çıkardı. Kaşıkçı konsolosluk içinde öldürülmüş, cesedi yok edilmişti. Kısa sürede kimliği tespit edilen 15 kişilik bir Suudi timinin özel uçaklarla İstanbul'a gelip cinayeti işlediği anlaşıldı. Türkiye ses kayıtlarını ve kamera görüntülerini uluslararası kamuoyuna sundu. Amerika istihbarat raporu emrin doğrudan Veliaht Prens tarafından verildiği sonucuna vardı. Ancak Suudi hükümeti kontrolden çıkan alt düzey ajanlar tezini savundu. Kral Selman'ın talimatıyla bir dizi yargılama yapıldı. 5 kişi idam cezasına çarptırıldı. Ardından ceza süreleri hafifletildi. Kaşıkçı cinayeti Selman'ın inşa ettiği reformcu lider imajına en ağır darbeyi vurdu. Dünya medyası onu modernleşmenin maskesi ardına gizlenmiş otoriter figür olarak tanımladı. Birçok uluslararası konferans iptal edildi. Yatırımcılar çekimser kaldı. Ancak birkaç ay sonra Suudi finans gücü yeniden sahneye çıktı. Amerika ve Avrupa'daki dev şirketler Riyad'daki projelere geri döndü. Veliaht Prens bu krizi sessiz bir sabırla yönetti. Görünürde özür dilemedi. Ama perde arkasında ülkenin dış imajını onarmak için milyarlarca dolarlık yatırım anlaşmaları yaptı. Kaşıkçı olayıyla sarsılan itibarını yeniden kazanmak isteyen Muhammed bin Selman, dikkatini iç reformlara çevirdi. Ilımlı İslam söylemi sadece dini değil toplumsal alanı da kapsıyordu. Veliaht Prens, eskiden olduğumuz yere dönmeyeceğiz. Bu ülke artık ölçülü, modern ve açık bir toplum olacak, dedi. 2018'de kadınlara araba kullanma yasağı kaldırıldı. Kadınların stadyumlara, sinemalara girmesi, konserlere katılması ve iş dünyasında yer alması artık serbestti. Kadınların kendi pasaportlarını alabilmeleri ve erkek vasi olmadan seyahat etmeleri sağlandı. Bu Suudi tarihinde gerçek bir devrimdi. Fakat reformların gölgesinde tutuklamalar devam etti. Kadın hakları savunucusu Lusin el-Huzlul ve arkadaşları ülke itibarına zarar vermek suçlamasıyla hapse atıldı. Muhammed bin Selman'ın reformu özgürlükten çok kontrollü açılım olarak işliyordu. Sisteme tehdit oluşturmadıkça serbestlik vardı ama eleştiri geldiğinde tolerans sıfırdı. Ayrıca Veliaht Prens eğlence sektörünü stratejik bir kalkınma alanı olarak gördü.
Uzun yıllar yasak olan sinemalar yeniden açıldı. Riyad'da dev konserler düzenlendi. Suudi Arabistan kuruluşundan bu yana din temelli bir yönetim sistemiyle yönetiliyordu. Ancak Muhammed bin Selman 300 yıllık bu düzeni kökten değiştirdi. Ulemanın yargı üzerindeki etkisi azaltıldı. Dini polis biriminin yani mutavenin yetkileri sınırlandırıldı. Artık sokakta ahlak denetimi yapan görevliler insanları sorgulamıyor, cezalandıramıyordu. Veliaht Prens, İslam hukukunun devlet otoritesi altında yeniden yorumlanması gerektiğini savundu. Yeni hukuk reformuyla ceza, aile ve medeni hukukta modern düzenlemeler yapıldı. Bu Suudi tarihinde dinin politikadan fiilen ayrıldığının ilk dönemiydi. Ulema sessiz kaldı. Çünkü karşılarında yalnızca siyasi değil, ekonomik olarak da mutlak güce sahip bir lider vardı. Muhammed bin Selman dini meşrutiyeti değil, yönetim meşrutiyetini ön plana çıkardı. Bu da Suudi Arabistan'ı İslam dünyasında post-teokratik monarşiye dönüştürdü. Ayrıca dış politikada klasik müttefiklere bağımlı bir lider olmadı. Donald Trump döneminde kurduğu yakın ilişki yüz milyarlarca dolarlık silah anlaşmalarıyla pekişti. Trump'ın damadı Jared Kushner üzerinden Beyaz Saray'a doğrudan ulaşabiliyor. Amerikan medyasındaki olumsuz haberleri etkileyebiliyordu. Ancak Joe Biden'ın 2020'de göreve gelmesiyle tablo değişti. Biden kampanya sürecinde Suudi Arabistan'ı parya devlet yapacağız dedi. Göreve geldikten sonra Kaşıkçı raporunu kamuoyuna açıkladı. Ancak enerji kriziyle birlikte denge değişti. 2022'de Cidde'ye giderek Muhammed bin Selman'la tokalaşmak zorunda kaldı. Bu sahne uluslararası ilişkilerde çıkarın ideolojiden güçlü olduğunu gösteriyordu. Çin ise aynı dönemde Riyad'ın yeni stratejik ortağı haline geldi. Suudi Arabistan'la İran arasında diplomatik ilişkiler yeniden kuruldu. Bu durum Orta Doğu'daki bloklaşmayı kıran en büyük diplomatik hamleydi. Rusya ile enerji işbirliği yeniden güçlendirildi. Muhammed bin Selman Amerika'nın baskısına rağmen petrol üretimini artırmayı reddetti. Küresel enerji fiyatlarını kontrol altında tuttu. Veliaht Prens'in dış politikası denge siyasetinin modern versiyonuydu. Hiçbir güce tam bağlı olmayan, kendi ekseninde dönen bir krallıktı. 2015 sonrası kurulan Kılıç Tugayı, Veliaht Prens'e doğrudan bağlı özel bir birlikti. Yaklaşık 5000 askerden oluşan bu elit güç, saray içi güvenlik, protokol koruma ve kritik operasyonlarda görev aldı. Birliğin komutanı doğrudan Veliaht Prens'e rapor veriyor. Savunma Bakanlığı'ndan bağımsız hareket ediyordu. 2017'deki Ritz-Carlton operasyonu ve bazı prenslerin tutuklanmasında bu tugay aktif rol oynadı. Batı basını bu yapıyı kraliyet muhafızlarından ayrı kişisel güvenlik ordusu olarak tanımladı. Suudi yönetimi ise bunun özel eğitimli protokol koruma birimi olduğunu savundu. Fakat gerçek şuydu. Bu yapı Muhammed bin Selman'ın fiilen devlet içinde kendi güvenlik mekanizmasını kurduğunu gösterdi. Veliaht Prens'in en dikkat çeken özelliklerinden biri küresel PR stratejisiydi. Batı'daki imajını yönetmek için yüz milyonlarca dolar harcadı. ABD'li danışmanlık firmaları, medya kampanyaları, Davos ve G20 zirvesinde sahneye çıkış biçimleri modern bir lider portresi çizmek içindi. Kıyafet tercihinden beden diline kadar her şey planlıydı. Bazı toplantılarda klasik kefiye yerine sade siyah gömlek giydi. Gençlere hitap eden yeni bir lider imajı çizdi. Batı medyasında eleştiriler artsa da Arap dünyasının gençleri için o, sistemin içinden çıkıp sistemi değiştiren bir figürdü. Vizyon 2030'un somut adımları 2019'dan itibaren hız kazandı. Neom projesi yapay zeka temelli bir şehir olarak planlandı. İçinde The Line, Oxagon ve Trojena adlı 3 alt kent bulunuyordu. Trojena 2029 kış oyunlarına ev sahipliği yapacaktı. Red Sea Project, 90 ada ve 28 bin kilometrelik kıyı şeridinde ultra lüks turizm merkezi olacaktı. Kittiya ise eğlence ve spor kompleksi olarak tasarlandı. Ayrıca Mekke'de Kral Selman Kapısı projesi, 900 bin kişilik ibadet alanı ve 19 bin metrekarelik kültür merkeziyle dikkat çekti. Bu proje 2036'ya kadar 300 bin kişiye istihdam yaratacaktı. Eleştirmenler bu projeleri lüksleşen din turizmi olarak nitelerken destekçiler modern hac deneyimi savunusunu yaptı. Muhammed bin Selman bu yatırımlarla hem işsizlik sorununu azaltmak hem de krallığın imajını dönüştürmek istiyordu. Ancak petrol gelirleri hala gayri safi milli hasılatın yarısından fazlasını oluşturuyordu. Kaşıkçı cinayeti sonrası kopan ilişkiler 2022'de yeniden kuruldu. Muhammed bin Selman önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Riyad'da ağırladı. Ardından Ankara'ya geldi. İki ülke arasında ticaret ve savunma yeniden sağlandı. 2023'te İslam İşbirliği Teşkilatı zirvesinde Filistin meselesinde ortak deklarasyon yayımlandı. Bu adımlar Suudi Arabistan'ın bölgesel arabulucu kimliğini yeniden güçlendirdi. 2024 itibarıyla Kral Selman'ın sağlık durumu giderek zayıfladı. Veliaht Prens artık fiilen ülkenin lideri konumundaydı. Suudi Arabistan'ın dış politikası, iç güvenliği ve ekonomik stratejileri tamamen onun elindeydi. Muhammed bin Selman gelecekte kral olduğunda sistemi kurumsal monarşiye çevirmeyi planlıyordu. Yani sembolik kurumlar korunacak ama tüm karar mekanizmaları modern bakanlık sistemine devredilecekti. Krallığın yönü artık din değil kalkınma eksenli olacaktı. Bu dönüşüm 20. yüzyılın petrol sultanlığını 21. yüzyılın jeoekonomik gücüne dönüştürme girişimiydi. Kadınların özgürleşmesi, eğlence hayatının yeniden doğuşu, teknoloji yatırımları, ülkeyi dünya gücü haline getirme planları Muhammed bin Selman'ın yaptığı en önemli reformlardı. Fakat milyonlarca insanın aklında tek bir soru vardı. Tarih Muhammed bin Selman'ı nasıl hatırlayacaktı? Bu sorunun cevabı Suudi Arabistan'ın önümüzdeki 10 yılda ne kadar demokratikleşeceği, ne kadar sürdürülebilir kalkınma sağlayacağı ve hangi bedelleri ödeyeceğine bağlıydı. Fakat kesin olan bir şey vardı. O artık sadece bir veliaht değil, Suudi Arabistan'ın geleceğini kendi eliyle yeniden çizen adamdı.